Mahallenizin en gizemli, panjurları hep kapalı o koca köşkü düşünün. İçinde yaşayan yaşlı Rumeli göçmeni çift için herkes dünyanın en cimri insanları diyor. Düşünün, dünya kadar paraları var ama kışın ateş bile yakmıyorlar. Hatta kiracıları parayı getirdiğinde sevinmek yerine oturup ağlıyorlar. Hele o bahçeleri, Mayıs gelip kirazlar kızardı mı, bu yaşlı karı koca ellerinde sopalarla gece gündüz nöbet tutuyor. Kimseyi yaklaştırmıyor. O koca bahçeden bir tek kirazı bile kimseye koklatmıyorlar. Herkes onları para hırsı bürümüş deliler sanıyor. Ama bir gün eve giren doktor sarsıcı gerçeği öğreniyor. O kiraz nöbeti para için değil, evlat acısı içinmiş. Yıllar önce ellerinde kalan son torunları küçük Zehra, o bahçeden bir kiraz yemek isterken ağaçtan düşüp ölmüş. O ağaçlar artık Zehra'nın mezar taşı olmuş. Meğer o kirazları satmak için değil, fakir çocuklara dağıtmak için koruyorlarmış. Reşat Nuri'nin Kirazlar hikâyesi, önyargılarımızı yerle bir eden bir başyapıt. Mendillerinizi hazırlayın, bu hikaye kalbinize dokunacak.